Benim hayatım ne şiirlere sığar ne de anlatmaya kelam yeter. Bir ufak bir kesintidir içimde ukde kalan. Ben yoksul büyüdüm. Biz 9 kardeşiz. Bir kardeşimi sefaletten kaybetmişiz. Duvarları delik, damı damlayan, kapısı kilit tutmayan, tek oda bir barakada dünyaya gözlerimi açmışım. Daha doğru düzgün emeklemeden tökezleye tökezleye yürüdüm. En büyük hayalimdi bir bisikletimin olması. Ama olmadı. Önce büyük geldi, sonra küçük. Ben kara önlük giydim, hem de bir taneyi 5 yıl boyunca. Ben yoksul büyüdüm. Semaya kalkar avuçlarımız, elham zikrederdi dudaklarımız. 3 günlük çorbadan gocunmadım. Her nimete bin şükür elhamdülillah. Kibir uzaktı bize. Çorabımdan çıkmış baş parmağımı diğer ayağımla kapatarak gizledim. Sanki suç işlemişim gibi yüzümün kızardığı günleri unutmadım. Yoksul geldim ben dünyaya. Hazır mama bisküvi nerede? Annemin ağzında çiğnediği ekmek ile büyüdüm ben. Bilmez bazılarımız ekmeğin zeytinin fiyatını. Mayamızda yok tepeden bakmak. Ondandır kağıt toplayıcı çocukların başını okşayışımız. Ondandır mendil satan, su satan çocuklardan ihtiyacım olmasa da alışveriş yapmamız. Onlar benim siyahtan yansımamdı. Onlar benim çocukluğumdu. Ben yoksul büyüdüm. Ondandır boynu bükük bir çocuk görsem cebine harçlık koyuşum.
Aşkı da yakıştıramadım üzerime. Hep bir iki beden büyük geldi gönlüme. Ah benim adım sana olmayan yüreğim. Ondan hep kilit tuttum kalbimi. Ben hiç hapishane yüzü görmedim. Ama bir ekmek çaldı diye hücreye kapatanları bilirim. O yüzdendir haksız dağılımın karşısında bir asi biraz gergin oluşum. Ömrümüz yettiğince mazluma yoldaş, gücümüz yettiğince zalime kırbaç. Yangın çıkarır bazı sözlerim. Ateşe dokunmaktan çekinmem. Ondandır biraz sert duruşum.